İ B B tarafından minibüs ve dolmuştan taksiye dönüştürülen araçların sahipleriyle bu araçları alamayan taksiciler Saraçhane'de eylem yaptı. Ekonomik nedenlerle mağdur olduklarını söyleyen araç sahipleri sekiz artı bir yerine dört artı bir araç istediklerini belirtti.
Araç fiyatları üçe katladı. Aracım çalışırken maliyeti diğer sarı taksilerin on katında oldu. Esnaflardan alan arkadaşlarımız da, alamayan bin tane arkadaşımız da mağdur duruma geldi.
Minibüs ve dolmuşları taksiye çevrildi. Mağdur olan sahipleri İ B B'yi protesto etti. İ B B tarafından sekiz artı bir minibüs ve dolmuşları taksiye çevrilen araç sahipleri Saraçhane'de toplandı. Yaşadıkları maddi zorlukları dile getiren grup ellerinde taşıdıkları pankartlarla basın açıklaması yaptı.
Araç sahipleri de burada. Niçin burada? Çünkü araçların maliyeti kilometre başına yaktığı yakıt çok pahalı olduğu için araç evine ekmek götüremiyor. Dolayısıyla aracını alamayan binin üzerindeki esnaf mağdur. Annelerimiz, mutfakta olması gereken annelerimiz burada. Onlar mağdur, aracını alan arkadaşlarımız da mağdur.
Ekonomik nedenlerle mağdur olduklarını söyleyen araç sahipleri sekiz artı bir yerine dört artı bir araç istediklerini belirtti.
Mağduruz. Evet, eşim dört aydır çalışmıyor, eve ekmek getirmiyor. Ben bu arabayla dört tane çocuk okutturdum. Artı torunumu bakıyorum. Lütfen duysunlar sesimizi. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz. dört artı bir istiyoruz.
Burada küçük araçlarla, ekonomik araçlarla İstanbul'da hizmet etmek istiyor. Vatandaş da küçük araca binmek istiyor. Ama çözülmek istemiyor, çözmek istemiyorlar. Niçin? İstanbul'da taşımada rant var arkadaşlar, rant.